Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba Halil, hoş geldin. Teşekkürler, iyiyim. Sen nasılsın?
Hoş bulduk. Gayet iyiyim. Hocam hazırsanız ben direkt konumuza geçeyim.
Tabii.
Aslında bu daha önce konuştuğumuz bir konu. İmplant konusu hocam. İmplantla ilgili ben size ömürlük bir tedavi olup olmadığını sorduğum zaman siz bana hayır ömürlük değil, bu hayatta neyin garantisi var ki implantın olsun gibisinden <laughs> bir açıklama yapmıştınız.
Ya, ya bilimsel olarak böyle bir cümle dememişimdir de neyin garantisi vardır dememişimdir de.
Tabii ki.
Yani bir şeyin garantisini vermek mesleki olarak, yani tıp dünyasında, sağlık sektöründe hiç kimse bir şeyin garantisini veremez. Yani böyle bir şey ben herhangi bir tedavi için kendi branşım için veremem. Başka branşlarda da bilmediğim bir noktada veriliyorsa bilmiyorum.
Ben de tam bu konuya değinecektim hocam. Ben bazı yerlerde biz konuştuktan sonra baktığımda gördüğümde implantla ilgili ömürlük bir tedavi olduğu, hatta ana dişlerden, yani şu anki ağzımızda bulunan doğuştan gelen dişlerden daha sağlam olduğu ile ilgili birkaç done de duydum. Böyle söylemler de duydum. Hani bunlarla ilgili görüşünüz, düşünceniz nedir, ne değildir? Dedim ki bunu mutlaka Gökhan Hoca'ya sormalıyım.
Konuya ben şöyle açıklık getirmek isterim. En azından hani benle aynı fikirde olan birçok meslektaşım var. Bildiğim, bilmediğim birçok meslektaşım da vardır. Şimdi günün sonunda bizler diş hekimleri olarak kendi branşım üstüne konuşacağım. Diğer tabipler için konuşmayacağım. Bizler ağız içerisindeki diş organının, işte diş eti dokusunun, ağız içerisinde bulunan dokuların sağlığıyla ilgileniyoruz. Ağız ve çevre dokuları ama yani yüzde doksan işlem alanımız, operatif alanımız ağız içi dokularda oluyor. Şimdi bizim burada hastalanmış bir dokunun tedavisine yönelik çalışmalarımız var. Buradaki bir doku zaten sağlıklıyken, hasta olabiliyorsa, sağlamken, hiçbir fizyolojik, histolojik, gelişimsel problemi yokken çürüyebiliyorsa, hali hazırda yaptığımız tedaviler sonucunda tekrardan hasta olabilir. Diş eti açısından konuşuyorum. Dişler de tekrar çürüyebilir. Gelelim implant ömürlük mü değil mi gibi kısma. Şimdi hali hazırda bu implant firmalarının, bu markaların oluşum aşamasında işte kimisi yirmi yıldır, kimisi otuz yıldır, kırk yıldır, elli yıldır dental tedavilerde implant kullanılıyor ve ilk nesil implantlardan bugüne kadar birçok değişimler oldu.
Teknolojiyle beraber gelişiyor galiba hocam orası da.
Hem teknoloji hem de şimdi elli yıl evvel bunu hayal edip uygulamaya döktüklerindeki materyal kadar bunu nasıl uyguladıkları, ne yapınca ya da nasıl bir teknikle uyguladıklarında ne sonuç verdiği, hangi materyalle kullandıklarında ne kadar süreyle ağızda kaldığı, o dokuya ne kadar zarar verdi vermedi. Bunun arkasında birçok araştırma var, birçok makale var, üniversitelerde hocalar birçok deneklerin üzerinde bunu deneyerek, materyalleri sorgulayarak nelere sonuç verdiğini inceleyerek bugünkü halini aldı. Ama bugünkü haline geldiğinde bile şimdi yirmi yıl önce yapılmış bir implant bir hastanın hala ağzında ya da otuz yıl evvel yapılmış bir implant hastanın hala ağzında. Ama o Dokuyu ne kadar koruyarak ağzında ya da bir başka bölgede uzun vadede bir zarar verdi mi vermedi mi, bunların da araştırmalarının yapıldığı bir süreç bunlar. Şimdi ömürlük tamam ama elimizde bizim şöyle bir done yok ki. Bir kişiye altmış yıl evvel implant yapılmıştı yirmili yaşlarında. Bu kişi seksen yaşına geldiğinde hala ağzında o implantı mevcuttu gibi ya da benim böyle bir araştırmam olmadı ya da böyle bir bilimsel yayın okumadım. Şimdi garanti başka bir şey, ömürlük kelimesi başka bir şey. Şimdi zaten implant firmalarının ürünlerinin sertifikaları oluyor ve olası bir implantın fiziksel olarak yapısında bir kırılma, işte aşınma, bir problem olur ya da fail dediğimiz implantın kaynamaması kaynaklı bir durum olduğunda zaten hasta mağduriyeti olmaz. Çünkü bizlerin implant firmalarıyla arasındaki anlaşmalarda bu implantın yeniden kullanılması için bize yeniden implant sağlamak zorundalar. Hastaya bunu sağlamak zorundalar. Ellerindeki sertifikayla hasta aynı doktor değilse bile başka bir doktorda bu implantın karşılığına implant bazında konuşuyorum. Uygulaması bazında değil, implantın karşılığında yeni implant alır. Ama ömürlük birazcık iddialı bir kelime. Yani nasıl bunun garantisini verebilirim ben size?
Zaten bence sormak lazım hocam. Kaç yaşından itibaren ömürlük? Yani <laughs> az önce verdiğiniz örnek gibi altmış yaşındaki bir insana amca buna ömrünün sonuna kadar.
Ya o, o ayrı case'ler var. Ayrı tabii o ayrı parametreler. Hani burada
Ya benim ağzımda, lafınızı kestim hocam. Benim ağzımda bir tane biliyorsunuz ki yapılması gereken implant var.
estağfurullah. Evet.
yirmi yaşında düşmüş bir dişim de o benim. Ve o dönemki doktorum da bana ömürlük olmayacağı için biraz daha beklememi söylemişti.
Şimdi bak bu da yanlış, onu söyleyeyim. Şimdi bir şey ömürlük değil ya da sen o dişini kaç yaşında kaybettin, kaybettiğinde ağzında farklı bir durum mu vardı, kullandığın bir ilaç mı vardı? Şimdi bu, bu biraz da bizim meslektaşlarımızın farklı yönlendirmesiyle de oluyor. Şimdi bu bir sağlık durumu. Senin o sırada bir dişinin eksilmesi kaç yaşında eksildi? Kemik gelişimin devam ediyor muydu? Senin bir rahatsızlığın vardı ve gördüğün tedaviden dolayı oraya implant uygulanması mümkün bir durum mu yoktu? Sonuçta hani bunları hasta bilemez. Çünkü bunun haliyle eğitimini almadığı için, bunun ehliyetine sahip olmadığı için hekime gider. Şimdi orada benim meslektaşlarımdan bazen muzdariplik duyduğum bir durum var. Yani meslektaşlarımın bu konuda yanıltıcı olabildiğini düşünüyorum. Bunu bilerek yapmıyorlardır ama belki karşı tarafa aktarırken yani ömürlük, buna hiçbir şey olmaz, işte hayat boyu ağzında durur, doğal dişinden daha iyi olur gibi gibi durumlar, senaryolar çok doğru cümleler değil. Sonuçta eksik bir dişin tamamlanmasına birçok sağlık değerin, ağız dokularının birçok durumu uygunsa implant şu anda elimizdeki en güvenli, en doğru, en yeterli tedavi. Ama bak altını çiziyorum. Önünde bir sürü şey saydım. Eksik dişinin varlığını diye de yineliyorum. Çünkü bazen de hastalar şunu diyor. Hocam madem hani bu kadar sağlam, doğal dişleri çektirelim, çürümesin, bir şey olmasın. Yani böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Kaybettiğin bir dişinin veya varlığının artık sana faydadan çok zarar sağladığı bir dişinin, diş eti problemi yaşamışsın ve oradaki dişlerin artık sallanmaya başlamış. Birçok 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 sebepten orada bir eksik diş oluşacaksa ya da oluşmuşsa bunu tamamlamanın kemik doku açısından, diğer diş dizilimlerine zarar vermemek açısından, dişlerinin fonksiyonlarını en doğru şekilde tamamlayacağımız materyal şu anda günümüzde implant. Ama bu altını çizdiğim, önden sıraladığım birçok maddeyi kaçırmamak lazım. Bir yerden böyle croplayıp da videonun bir kısmını almamak lazım. Burada ömürlük, garantili, şu bu gibi cümlelerden kaçınmayı tercih ediyorum. Benle aynı görüşte olan birçok meslektaşım da var. Ama doğru tekniklerle yapılmış, sertifikası güvenli olan, güvendiğimiz markaların implantlarını uyguladığımızda çok uzun yıllar ağızda görevini başarıyla yerine getiriyor. Benim kendi vakalarım da var. on beş yıllık, on iki yıllık, on yıllık takip edebildiklerim. Yani bu şu ana kadar gayet geçerli bir tedavi olarak dünyada yerini almış. Diş hekimliği dünyasında rüştünü ispat etmiş, herhangi bir tartışmaya açık bir tedavi değil. Ama birçok parametreyi de değerlendirerek bunu söylemek lazım. Diğer kısımlar benim çok takdirimi alan yorumlar değil. En azından bu şekilde sunmayı ben tercih etmiyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya yepyeni ve daha bilgilendirici videolarla ya da en azından bu kadar bilgilendirici videolarla görüşmek üzere.
Evet, inşallah.
Kendinize iyi bakın.
Sağ ol, teşekkürler sen de.